Arkadaşlar, herkese öncelikle merhabalar. Güzel canlar, sayfama hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın güzel canlarım. Destek olun lütfen. Arkadaşlar bugün ben şey yapmaya karar verdim. Analı kızlı köfte yapmaya karar verdim. Malzemelerimizi şu an sayacağım. Kıymamız buzluktan çıkardım. Şöyle bir miktar salçamız. Biraz daha kırmızı olsun. Domates. Arkadaşlar tekrar merhabalar. Ben analı kızlı yapacağım güzel canlar. Malzemelerini sayayım size. Kişiye göre kıyma, yağsız kıyma arkadaşlar. Atıyorum yarım kilo kıymaysa yarım kiloya yakında ufak simit bulgur, esmer bulgur karışımı karıştırıyoruz. 4 büyük baş soğanı robottan çektim, sulanacak şekilde çektim. 2 adet. Arkadaşlar analı kızlı hamurumuzu yaptım. Şöyle küçük küçük, yani çok da küçük olmayan köfteler yapıyoruz. Şöyle yuvarlıyoruz güzel canlar. Şöyle köfteler yapıyoruz. Ben sadece bugün kızlarından yapmayı düşündüm. Çünkü yapımı çok zor, yorucu. Hamuru. Kızlımızın içini hazırlıyorum, suyunu, terbiyesini. Tavamıza önceden kaynattığım kemik ilik suyumuzu, donmuş kemik ilik suyumuz bunlar. Onları buzluktan çıkardım ve salçayla kavuruyorum. Biraz da pul biber attım. Biraz tuz attım. Ve yaptığım analı kızlı köftelerimizin sadece kızlarını yaptım bu sefer. Biraz hafif yapmaya çalıştım köftelerimizi. Yağımız, salçamız kavrulduktan sonra su ekleyeceğiz. Su fokur fokur kaynayınca köftemizin terbiyesini hazırladım. Kaynar suya köftelerimizi aktardım bu şekil kemik suyumuza. Salçalı, zeytinyağlı kemik suyu kaynar kaynar şekilde köfteleri içine attım. Ve köftelerin kaynamasını bekleyeceğiz ve servisi hazır olacak. Şimdiden afiyet olsun güzel canlar. Şöyle.